91. hadis: İzâ dehale ahadukumul mescid felyerkâ rek'ateyni kable en yeclis. Sizden biriniz mescide, camiye girdiğinizde oturmadan iki rekat tahiyyetül mescid dediğimiz namazı kılın. Bu Hanefi mezhebi mekruh vakit değil ise yatsıdan evvel, ikindiden evvel camiye vardık. Oturmadan namazı kılarız. Ezana da 5 dakika var. Ancak Şafii mezhebi diyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem camiye girdiğinizde namazı kılın. Ne zaman giderseniz kılın diyor. Orada herhangi bir mekruh vakti gözetmiyor. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem camiye girdiğinizde namazı kılın. Ne zaman girersen kıl diyor. Ancak tabii bu hadisi şerifi açıklayan, işte güneş doğarken, güneş tepedeyken, güneş batarken 3 vakit güneş doğduktan yarım saat içerisinde, öğleyine yarım saat kala, akşam namazına yarım saat kala namaz kılınması tahrimen mekruhtur. O vakitlerde olursa namazı, tahiyyat namazını kılmayacak. Zaten vakit namazı kılınacak. Ancak bu meselede şöyle bir durum var. <clears throat> Mesela ülkemizde insanlar memleketlere gidiyor. Orada tarihi bir cami görüyor. O camiyi ziyaret ediyor, geziyor. Vay ne güzel yapılmış, 1000 yıllık cami falan. Böyle ülkemizde farklı yerlerde sohbetlere, programlara gittiğimizde karşılaşıyoruz. Diyorum burada tarihi bir şey var mı? Fırsat bulduğumuzda hakikaten gidiyoruz. 1000 yıllık camiler, 500 yıllık camiler var. Şimdi camiyi gezmek, onun mimari yapısını incelemek diye bir ibadet, bir sevap yok. Yani camiyi görme sevabı yok. Ya camiye girmişsin hazır, namaz kıl iki rekat hiç olmazsa. Ha, vakit namazıysa zaten namazını kılacaksın. Ancak vakit namazı değilse efendim cami gezmek, camiyi dolaşmak, cami cami böyle efendim ziyaret etme diye bir sevap yok. La tuşeddu rihal illa fi selasi mesacid. 3 camiyi ziyaret etmek için gidersen sevap alırsın. Mescid-i Haram, Kabe. Mescid-i Nebevi, Resulullah Efendimiz, Mescid-i Aksa. Orada da birçok peygamberlerin olduğu yer. Onun dışında herhangi şu camiye gidelim bir sevap aynı. Bu camiyle o cami aynıdır. Cami sevabı yok.
Camilerin birbirinden üstünlüğü yok. Üstünlük ancak Kabe, Mescid-i Nebevi, Mescid-i Aksa.